Kırmızı beyazdır akar kanımız, dünyaya şan verdi bizim şanımız. Vatana fedadır her canımız, yürüyüşümüze hoş geldiniz can dostlar.
İbrahim Şeyh görüntü yerde olsun.
Yüce Yaradan'a bağlı özlere, selam olsun ay yıldızlı yüzlere. Hüdaverdi kurban olsun sizlere, yürüyüşümüze hoş geldiniz can dostlar.
Bravo!
Bugün Gemerek, Sızır, Çat ormanlarındayız. Şimdi genelde Anadolu'yu yoz, bomboz, ağacın olmadığı kıraç bir arazi olarak nitelendirir insanlarımız da. Ama işte Sivas'ın tam ortasında Gemerek'te, Sızır'da yeşilliğin tam göbeğindeyiz. Yanımda Sivas'ımızın yetiştirdiği, yani burada denk geldik şairlerimizden
Hüdaverdi Altun hocam.
Hüdaverdi Altun. Hocamız bize hem de rehberlik yapıyor. Yani aslında böyle bir görevi yok da biz kalabalık bir grupla buraya gelince dayanamadı ve bize katıldı.
Tesadüf olarak. Evet hocam.
Şimdi bize de rehberlik ediyor. Biz de kısa bir onunla muhabbet edelim. Yeşilliğin içerisinde, çamların arasında, ormanın içerisinde. Kendini bir tanıt istersen bizi izleyenlere.
Hocam ben Sivas Gemerek Yeni Çubuk'tan Hüdaverdi Altun.
Şuradan gidelim.
Bana Aşık Hüdaverdi mahlasını verdiler 2000 yılında.
Evet.
Şiir kitaplarım var.
Çok güzel.
1000'in üzerinde şiirim var. 100'ün üzerinde besteler var. Çeşitli ozan şair arkadaşlar okuyorlar.
Evet.
Televizyon kanallarında filan. Ben şöyle kısa şöyle bir hafiften kendimi tanıtayım hocam. Hüdaverdi. Tanıtayım kendimi. Kurak topraklardan koştum da geldim.
Güzel.
Çok hırçındım, yıkar idim bendimi. Sel oldum deryaya taştım da geldim. Ömür boyu emek verdim, çalıştım. Helal lokma kazanmaya alıştım. Dostla arkadaşla ekmek bölüştüm. Nice zorlukları aştım da geldim. Hüdaverdi. Nalet olsun arsıza, haram olsun şerefsize, hırsıza, Türkiye'ye, vatanına bağlanmayan nursuza hakaretler edip coştum da geldim.
Maşallah. Maşallah. Yani şimdi bu sözün üstüne daha ne denir yani?
Evet hocam.
Daha ne denir? Şimdi Hüdaverdi aşığımızla, ozanımızla ortak tanıdıklarımız çıktı. Mesela bunlardan bir tanesi de Doğan Kaya hocamız.
Doğan Kaya hocam. Doğan Kaya hocamız.
Doğan Kaya biliyorsunuz bu işin mihenk taşıdır.
Evet.
Hocamızın özellikle bizim milli kültürümüze, Sivas kültürüne çok büyük emeği vardır. Çok büyük hizmeti vardır.
Evet hocam.
Onu da buradan hayırla yad edelim. Yine devam ederiz muhabbete.
Mezar kazılır, cezalarım sıra sıra yazılır, kırık değilim, geçim ehliyim.
Söyleyeceğim.
Herif dese hemen hazır oradayım. Kuluncuma değnek yesem zardayım. Koca koca evde köşe bucak dardayım. Kılıbık değilim, geçim ehliyim.
Korkudan girecek delik ararım. Hangi saatteyse hemen varırım. Ev içinde her bir işi görürüm. Kılıbık değilim, geçim ehliyim. Arkadaşlar beni takipte kalın. Size de söyleyeyim. Arkadaşlar beni takipte kalın. Benim hizmetlerden dersleri alın. Siz de benim gibi yollara gelin. Kılıbık değilim, geçim ehliyim. Hüdaverdi. Avrattan ben hiç korkmam. İster şaplak vursun, hayatla ürkmem. Emir emindir, yaparım bıkmam. Kılıbık değilim, geçim ehliyim.
Doğrultalım ben.
Nasıl yapacaksın?
Ağaca dayayalım en azından.
Ha.
Ha şuna ya da
Tamam.
Ya da şuna bak.
ya şu demire dayayalım. Ha şu
Tamam.
Hadi ama yardım etmeniz lazım.
Evet, birkaç kişi.
Gençler.
Tamam, iki kişi aldık.
ortadan şöyle de düşmesin oraya. Şöyle şöyle. Sana onun içine mi düşmesin bir daha. Hadi bak. Tamam.
Levhayı döndürmen lazım, levhayı.
Çevir onu bakayım.
Güzel.
Aşağı gösteriyor.
Yasla.
Ha dere varmış orada.
Yok tamam, doğrusu böyle işte. Hatap alanı yukarı.
Tam dereden geliyor.
Dere aşağı, tamam.
Tamam.
Yasla.
Tamam, anlaşılır ya.
Tamam hatta diyor dik ineceksiniz diyor. <laughs> Onu da
Sana doğru çek biraz ha. Tamam. O tarafı sana doğru yatır, yatır.
Tamam.
Yatır, yatır, yatırabildiğin kadar yatır. Sonra şeyinden düzeltirsin sen.
Tamam hocam, oldu.
Tamam abi, öyle iyi oldu. Tamam. Çürümüş ya.
bak sana kıracağım ben daha.
Çürümüş, çürümüş, tamam. Şimdi biraz önce aşığımız Hüdaverdi vardı. Hüdaverdi ve güzel bir şiir okudu memleketimizle ilgili. Onunla da konuşurken bir şey dile getirmiştim. Anadolu'yu gezen seyyahların birçoğu Anadolu'yu tarif ederken yoz, kır, yeşili olmayan bomboz bir coğrafyadan bahseder. Ama biz Sivaslı dağcılar olarak, özellikle Sivas genelini ben anlatıyorum. Bayağı da yeşilimiz var. Değil mi Mehmet Bey? İşte bunlardan bir tanesi de Çat Ormanları. Neredeyiz biz bugün?
Biz de Sivdak'a katıldıktan sonra burayı öğrendik. Daha önceden bilmiyorduk. Daha doğrusu Sivas'ta böyle orman olduğunu bilmiyorduk.
Yeşilliğin bu kadar olduğunu.
Evet, işte 3 sene önce mi geldik buraya?
4 yıl oldu.
4 sene önce geldik.
İşte yılda bir sefer tekrar geliyoruz. Çok da memnunuz. Gayet güzel bir orman.
Öyle anlatıldığı gibi, söylendiği gibi bomboz bir coğrafyanın içerisinde değiliz değil mi?
Değil, değil, değil.
Evet. Sivas'ta yeşilliğin içinde olan bir şehir. Bu arada arka tarafımızda fon olarak Yılmaz abimizi görüyoruz yani.
Evet, selamünaleyküm. Hayırlı yürüyüşler. Allah kolaylık versin cümlemize.
Bayrak dede mi diyelim, bayrak abi mi diyelim, ne diyelim? Bayraklarımız.
Ne derseniz o kabulümdür.
Bayraktar uydu.
Ekibimizin bayrakları maşallah.
Sıkıntı yok. Elhamdülillah. Hep beraber inşallah.
Sembolü.
Yılmaz abimin de epeyden beri yapıyoruz biz.
Tabii orman deyince akla gelen çam başta çekiyor. Ama böyle bir yeri Koyulhisar'da çok acayip bir ormanda yürüyüş yapmıştık 2019'da. Ben oraya çok hayran kalmıştım.
Orası bambaşka zaten değil mi?
O zaman bir bayağı ara vermiştik.
Bura onun yanında söylenemeyecek bir durumda.
Bir daha gitmek lazım o zaman.
Şöyle her yerin bir güzelliği var.
Tabii her yerin kendine göre bir güzelliği var.
Yani Çat Ormanı da bu coğrafyanın, Sızır'ın en güzel yerlerinden birisi.
Çat Ormanı da eyvallah. Evet. Sızır'da gelirken belediyenin orada ormanlık kesim yeri gördüm. Çok büyük kütükler vardı. Ben hayret ettim yani.
Bu ağaçlar nasıl?
Burada bu kadar şey çıkacağını hiç tahmin etmiyordum.
Evet. Evet. Evet.
Bayağı orada istif etmişlerdi. Size dikkatinizi çektiyse gelirken soldaydı.
Evet. Dikkatimi çek.
Çok güzel bir yürüyüş oluyor inşallah. Kazasız belasız bir yürüyüşü bitiririz.
Geride kalmayalım, hadi bakayım. Ne yiyorsun o ne?
Elini yakıyorsun.
İster misin?
Ne ki bu?
Elma. Elma ister misin?
Elma, aa. Dedeye vermeden elma yenir mi?
Sen kimin kızısın?
Mesude'nin.
Deden kimde bakayım?
Duymadık abi ya.
Cezalısın.
Tamam. Cezamıza razıyız abi. Çay vereyim mi abi?
Kalmadı ki. Var mı?
Var var.
Varsa içerim.
Bardağın var mı abi? Yoksa bir bardak ver ya.
Bardağı çalkalayayım.
Şey yaparsan şu kapağını vereyim.
Olur.
Var mı?
Yılmaz durumun nasıl Yılmaz?
Bu sefer yorulduk abi biraz.
Bu sefer yoruldun mu?
<laughs> Bu sefer yorulduk. Biraz iniş çıkış yaptı.
Bir öncekine benzemiyor değil mi herhalde?
Yok, bu biraz daha iniş çıkışlıydı. Herhalde mesafe de uzundu.
He. Bunda rakım 2000'e çıktık bir ara.
Evet, hissediliyor. Sıcak da vardı.
2000'e çıktık.
1500, maksimum 1900.
Neyse, suyu bulunca rahatladık.
Evet, şu anki piknik yerimiz de gayet güzel.
Muhteşem, çok güzel bu yayla.
Evet. Kimin bu sofra?
Dörtlünün.
Bürünlüğe benziyor sofra. He? Bürün sofrasına.
Gürünlü, Kakikli, Çetin
Öyle mi?
Ortak
Kayalı.
Bilal Hocam nasıl geçti?
Çok iyiydi, biraz sıcaktı.
Tam köprü başında, suyun başında.
Evet. Biz köprüyü kestik abi, deli doldu.
Ondan sonra Allah'ım ya Rabbim ya. Ve yolu kapatmışsın yalnız.
Hem engellendik.
Yok, açık şurada da.
He, idare eder.
Ücret almak için şurayı kapat.
Tamam, tamam.
Bir yanın altına gidiyor biliyor musun?
Oh.
<laughs>
Oh.
Bırak bırak bırak.
Şimdi minibüsünün koltuğunu satacak.
Ama ben yapıyorum. Hayır. Allah Allah ya.
Durumun nasıl? Son durumun nasıl?
İyi, gayet iyi.
Üşümüyorsun değil mi?
Ha?
Üşümüyorsun.
Yok.
Hava soğuk değil, üşümüyorsun.
Üşümüyorum.
Tamam.
Buraya merdiven yaparlar ya, bayağı iyi.
Değil mi? Zor. Zor gene değil.